Selamlar, sevgiler, canlar. Annemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün teyzemin ellerinden yöresel bir tarif yapıyoruz. Yöresine göre ismi değişik olan bu lezzetin bizde ismi boz bulamaç, beyaz bulamaç, tuzlu bulamaç, <laughs> farklı farklı isimleri var. Instagram sayfamda her defasında paylaştığımda o kadar çok yorum ve beğeni geliyor ki genel olarak yeni doğum yapmış annelere, lohusa annelere yediriliyor bol süt yaptığı için. <laughs> Bu tarifimizin şu anda <laughs> ölçülerini size söyleyemeyeceğim. Çünkü teyzemin el kararı ve göz <laughs> kararı var. O yüzden ben açıklama kısmına tek tek bütün malzemeleri ölçüleriyle yazacağım inşallah. Oradan kontrol edip hani yapmak isteyen oradan bakıp yapabilirsiniz. Aslında çok az malzemeli. Gördüğünüz gibi asıl ana malzemeler un, su, tuz ve üzeri için tabii ki bol tereyağı <laughs> ve pul biber acılı oluyor. Kıvamını teyzem böyle unu az az koyuyor, karıştırıp sürekli kaşıkla kontrol ediyor. Hani koyu mu, sıvı mı oradan anlıyor. Ama ben tabii ölçülerini daha önce çoğu kez yaptığı için ölçmüştüm. O yüzden ben size tam tam ölçülü olaraktan açıklama kısmına yazacağım, ekleyeceğim inşallah. Burada göz kararı yapıyor tabii ki. Bu yöresel bulamaçlarımız, bir de pekmezlisi var. İnşallah onu da çektim. İlerleyen zamanlarda yine teyzemin ellerinden yine ekleyeceğim buraya. Bu yöresel yemeklerimiz, bu lezzetlerimiz teyzemden sorulur. Yani gerçekten çok güzel yapıyor kıvamını, lezzetini. Tabii ki el lezzetini de katıyor. Gerçekten çok güzel oluyor. <laughs> Biz bayıla bayıla yiyoruz. Özellikle kısır yaptığımız zaman mutlaka üzerine pekmezli bulamaç yapılır. Bugün de annem videomun sonunda da göreceksiniz. Yaprak cacığı deriz. Onu pişirmişti. Onun sonrasında yaptı teyzem bunu ve pekmezliği. Bayağı bir kalabalıktık. Zaten bu tür yemeklerde kalabalık aileyle huzur, mutluluk içerisinde daha bir lezzetleniyor, daha bir güzel oluyor. Evet, şu anda kaynadı bulamacımız. Kısık ateşte bayağı bir böyle 5-10 dakika kadar pişiriyoruz ki o un kokusu çıksın, kıvam alsın diye. Böyle sürekli de karıştırıyoruz. Dibine çok çabuk tutuyor çünkü un olduğu için. Karıştıra karıştıra kıvam alana kadar, o içindeki un kokusu çıkana kadar pişiriyoruz.
Evet, bulamacımız çok güzel bir kıvamda pişti artık. Görüyorsunuz bu şekilde olacak tam da kıvamı. Böyle büyük bir tepsiye boşaltıyoruz ki çok kalın olmaması gerekiyor. Böyle hamuru yaydığımız zaman ne çok fazla kalın ne de çok ince olacak. <laughs> Evet, 2-3 dolu dolu yemek kaşığı kadar tereyağımızı eritiyoruz. Çünkü bu yemeğimiz bol tereyağlı. Ve üzeri için teyzem bayat ekmekleri kızartacak birazdan. Gerçekten çok güzel oluyor. Çıtır çıtır. Yediğiniz zaman asla onun bir ekmek olduğunu tahmin edemezsiniz. Gerçekten çok farklı. Hem de yani bu düşük maliyetli bir yemek. Evet, gördüğünüz gibi. Ekmeğimiz çok bayat değildi. Aslında birazcık daha bayat olmuş olsa daha güzel ufalanacaktı. Biz elimizden geldiği kadar ufalamaya çalıştık ama bu kadar oldu. Yine de çok güzel kızarttı, böyle çok güzel pişirdi teyzem. Yine de çıtır çıtır oldu. Canlar, eğer bu yemeğimizi sizler de biliyorsanız, hani sizlerin yörelerinizde de varsa yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Hani ismi nedir, nasıl yapılır, ne zaman yenir, kimler yer? <laughs> Kimler yer derken yanlış anlaşılmasın lütfen. Bizim bu yörede genelde hani lohusa annelere yapıldığı için o yüzden dedim, hani sizin oralarda da yörelerde de var mı böyle özel günlerde, özel anlarda yapılıyor mu diye, o yüzden söyledim. Evet, ekmeklerimiz şu anda çok güzel kızardı. Bunu da kısık ateşte yapıyoruz mümkün olduğu kadar. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber koyuyoruz. Annemin biberi bayağı acı. <laughs> O yüzden fazla da ekleyemedik. Dilerseniz toz biber de koyabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer canlar, lütfen beğeni ve yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hangi şehirden, nereden takip ettiğinizi yazarsanız yorumlarda hem tanışmış oluruz, hem sohbet etmiş oluruz, hem de bu güzel yöresel yemeğimizi daha fazla kitleye ulaştırmış oluruz. Sizlerin değerlendirmeleri, görüşleri benim için gerçekten çok önemli. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.